Yine çok güzel bir elbise anlatacağım size. Her detayı harika. Öncelikle kumaşımız modal kumaş ve bu bir numunedir. Bu elbisemize ön sipariş açıyoruz. Çok beğendik. Sizin de çok beğeneceğinize inanıyorum. Yine kollarda bir biye detayımız var. Şöyle çapraz gelen bir biye detayı. Herhangi bir yıkandığında deformasyon yaşamazsınız. Her zaman böyle iki renk ürünleri elde ya da makinenin elde yıkama kısmında yıkıyoruz. Kol detayı çok rahat, gövde kısmı çok rahat. Hafif bir asimetrik gelen detayı var etek ucunda, şöyle gösteriyorum. Enine boyuna likralı, bisiklet yaka, hem şık kullanabileceğimiz hem altına düz bir sandalette de çok güzel olacak. Spor ayakkabılarla kullanabileceğimiz inanılmaz güzel ve kalitesine göre gerçekten fiyat çok çok iyi. Kol detayı çok güzel oldu. Arka detay yine bir detayımız arkada da devam ediyor. Resimlerde daha net görebilirsiniz. Asla kaçırmayın dediğim elbiselerden. X L bedene kadar X L beden bir üst bedenler için de uyumlu olacaktır. Web sitemize tek rengiyle eklensin.